Мама, вылечи, я стал благим. Прошу от тучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи.
Mükemmel, mükemmel.
İki saat sonra.
Dostum dostum, güzel dostum, bu ne
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Çek, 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 çek.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
Kayboldu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Müge Anlı.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta.
Müsait bir yerde inebilir miyim? Şoför bey rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür! Puh, kaptan ineceğim kaptan.
Selamun aleyküm.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban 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 çık. Çok çalışırsam ben de yapabilirim bence bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir?
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur.
Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü Türklerle savaşırız.
Abi ya sana bir şey soracağım ya. Ha. Abi şimdi on üç tane meybuzum var. Biri üç tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? on üç tane kaldı. Ya abi tamam, biri üç tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye on üç meybuz bir de ceset kaldı aslında. Bayan hanımefendi ne güzel söylemiş Neşet Ertaş. Kadınlar insandır, bizler insanoğluyuz. Karı!
Değerli arkadaşım, bu hiç hoş bir hitap şekli değil. Lütfen biraz daha nazik olarak söyler misin? Nazik kar. Abi ya sana bir şey soracağım ya. Ha. Abi şimdi on üç tane meybuzum var. Biri üç tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? on üç tane kaldı. Ya abi tamam, biri üç tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye on üç meybuz bir de ceset kaldı aslanım.